Bütün emek dostlarına selam olsun. Arkadaşlar herkese günaydın. Dün eee, akşam üzeri yoğun bir yoğunluk vardı. Çalışma vardı. Yani biraz da yorgunluk vardı. Yorumlara cevap yazamadık. Herkese buradan teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar arkadaşlar. Bazen genelde böyle oluyor sıkıntılar. Ya telefon çekmiyor ya şarjı bitiyor. Bir sıkıntılar oluyor. Daha da cevap veremiyoruz. Yaça! Hava parçalı bulutlu. Güzel bir hava. Koyun için çok iyi. Çok güzel bir hava var. Çaş! Koyun suda çıktı. Akıllı akıllı yayılıyor. Vay.
Çaç! Fazla konuşacak da bir şey yok arkadaşlar. Koyun ortada. İşte her gün aynı. E, dolanıyor, çevriliyor. Konuşma da aynı. Bir takım sorunları anlatsan anlatıyorsun, anlatıyorsun, bir şey yok. Koyunla ilgili de yaptığımız bu. Elimizde geldiği kadar koyunu rahat ettirmeye çalışıyoruz. Koşulların el verdiği kadar. Çaç! Çaç! Çok sabahlı. Sanki burayı bitirmiş gibi tarla tarla gezeyim diyor. Durumlar böyle arkadaşlar. Fazla şeye gerek yok. <clears throat> Kesimler olsun, yem fiyatları olsun, her şey ortada. Yani böyle sadece konuşmayla bir şey olmaz. Konuşuyoruz. Hani bir söz vardır, it yürür kervan yürür dediği gibi biz konuşuyoruz ama e, birilerinin kervanı yürüyor. Bu kervanı durdurmak için gayret etmek gerekiyor. Yani örgütlü bir toplum gerekiyor. İşçi sınıfı, üreten kesim gücünü ortaya koymalı. Yani kendi iktidarını yaratacak koşulları aramalı. Yoksa böyle et fiyatları düşmüş, et fiyatları çıkmış, mal gelmiş, mal gitmişle bu işler yürümüyor. Bugün cinayetler de öyle. Bütün olumsuz gidişatı durdurmak için şşt! Bu üreten kesimin gücünü ortaya koyması gerekiyor. Şşt! Çöt! Da direniyor bu tarafa. Geç ha! Şşt! Geç ha! Yani üreten kesim gücünü ortaya koymadıktan sonra üretenden tüketene tek kanal üzerinden gitmedikten sonra kurtuluş yok. Yoksa çalış çalış tüccarlara çalışın. Yemcisiydi, şu cartıydı, curtuydu derken bir yıllık gelirin tefecilere gider. Şimdi bazı arkadaşlarımız doğruları duymak istemiyor. Doğruları duyduğu anda hemen daha halen e, kendini kendini yerlerde sürükleyenlerin bayrağını koça işliyorlar. Koçun üzerine işaretler yapıyorlar. Koyunların üzerine işaretler yapıyorlar. Kendilerini yerlerde sürüklemiş insanların daha halen kuyrukçuluğunu yapıyor adam. Yani burada bilinçsiz bir toplum. Çöz!
Onun için videolarda böyle konuşuyoruz konuşuyoruz, uzun uzatıya da konuşsak faydası olduğunu sanmıyorum. Adam doğruları duydum muydum ee, takip etmeyi bile bırakıyor. Yani duymak istemiyor. Şaş! Dünkü paylaşımda da belirttiğim gibi Türkiye'de Türkiye'de fuhuş ticareti, din, din ticareti ee, üretim üretimin önüne geçmiştir. Onun için insanlar insanlara bugün videolarda bile bakıyorum ben, e, bedenini sergileyenler yüz binlerce takipçisi, yorum yapanlar var. Ama üretenin takipçisi sayılı. Yorum yapanı sayılı. Çünkü e, insanlar şey istiyor. Bedenini satanları takip ediyorlar. Dürüst insanlar, emekten yana olanlar e, üreteni takip ediyor. Çöz! Arkadaşlar herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere. Oyun zamanında çıksın. Buralarda şey yapıyor. Körükleniyor, kalabilir.